Dün akşam hatta arabada oradaydı. O almıştı gitmiş. Gece oraya bıraktı.
Oktay Aksu Beyefendi'yi huzurlarınıza arz ediyorum. Kendilerinin de duygu ve düşüncelerini almak isteriz. Tüm sevdikleri olarak değerli muhtarımızı dualarla uğurlamak istiyoruz. Sayın Müftümüzü duasını yapmak üzere arz ediyorum.
Dert ortağıydı. Abla diye arar, her gün konuşurduk. Dün de iki saat önce konuştuk da. Fulya'cığım kalk gör bak, herkes seni çok seviyor. Güzel insan. Seni unutmayacağız asla. Canım ablam, canım kardeşim benim. Mekanın cennet olsun.
Söyleyeceksiniz. Valla çok sevilen bir muhtardı. Hepimiz şok olduk, bütün mahalleli. Ee, nurlar içinde yatsın. Sevgiyle uğurluyoruz onu. Çok iyi bir insandı. Herkesin yardımına koşardı. Yani bir dediğimizi iki etmezdi. Hemen araştırır bulurdu. Ne istesek yani hiçbir şeye hayır demedi. Ee, bunu herhalde herkes de söyleyecektir benim gibi.
Bahçeköy'de e, gerçekten çok çok e, değerli, çok iyi bir insandı. E, işte yanında çalıştığı e, güzel kızımız da onunla birlikte araçtaydı. E, biz kazayı haber aldığımızdan beri e, bütün akşam, bütün gece hem hastaneyle hem e, işte yüz on iki ile yakınlarıyla irtibat halindeyiz. E, Allah'tan araçtan dışarıya fırlaması e, Süreyya kızımızın hayatını bir nevi kurtardı. E, şimdi iyi, e, yoğun bakımda değil, servise alındı. İnşallah o iyileşecek.
Mahallemizin öğretmeniydi, ablasıydı, meclis üyesiydi, muhtarıydı, ambulans şoförüydü. Öyle bir insandı. Böyle bir insan bir daha gelmez. Mekanı cennet olsun. Hayatı Hayat yaşamına bizi bağlayan bir öğretmenimizdi, muhtarımızdı. Mahalle için hiç kimsenin yapmadığı işleri yaptı, başarıları sağladı. Yardımsever bir insandı, hastalarla ilgilenen bir insandı. Diyorum ya, yani ambulans şoförüydü yani o şekilde.
Yolcu edecek olduğumuz Kemer Mahalle Muhtarımız merhume Fulya Türen Bayram Hanımefendi için son vazifemizi yapmak üzere burada toplandık. Üke ibaresiyle birlikte okuruz. Daha sonraki tekbirle salli barik duaları okunur. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cemaatimiz Kemer Mezarlığı define katılan cemaatimiz yaya, yaya olarak cenaze aracını takip edebilir.
Şu anda yaralı diye biliyoruz. Ya şu an şey ceset aslında içeride ama o mavi şeyde koydular da bir yere ama bilmiyoruz yani hiç kimse bilgi vermiyor.
Yukarı çıkamıyor, sanmıyor polis.
Canım net kesin bilgilerin var mı? Ben de alamıyorum.
Ha, sen neredesin?
Çünkü polis polisler falan çok ya işte şöyle
Kemere gelince bir yaklaşınca ara. Galiba var.
Al da ona göre
Şey burada, Mehmet de burada, Sevinç.
Şöyle biraz aşağı alabilir miyiz?
Burası böyle ya, yolu kaya kaya gelmiş. Buraya kadar kayarak gelmiş. Virajda kaptırmış.
Ay öyle.